Uğrar, çehresi değişir. Ee, bir de bir yönden kulluk eder. Ne demektir diyor. Ayet Arapçasını okuyayım hocam. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى harfin. Bir buradaki harfin ne demek onu soruyor hocam.
Hı.
Ala harfin. فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اِطْمَأَنَّ بِهِ وَاِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ اِنْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ. Ve bu inkalebe ala vecihi.
Şimdi bu münafıkları anlatıyor Allah Subhanahu Teala bu ayette. Yani çıkar için İslam'a gelmişler. Çıkar için. Bir e, İslam'a geldi, İslam'dan bir iyi şey geldi ona, ganimet geldi. Ha? Sevinir. E bak işte biz de Müslümanız der. Bir musibet geldi başına. Ha? İşte musibet nedir? Resulullah dedi buyurun cihada. Ha? Musibet nedir? Şeyde belli oldu. Handak Savaşı'nda. Medine'yi etrafını kuşattılar. Ha? Nedir? İnkalebe ala akibeyi. Hemen ne yapar? İrtidat eder. Nedir bu değer? Ha? İşte demedik size gitmeyin cihada. Bizim yanımızda kalsaydınız, gitmeseydiniz, niye çıktınız Muhammed'den gittiniz? İşte başınıza bu gelir. Bugün de bu var mı? Var. Ala harfin, onu soruyor değil mi? Harf çıkar. Bir basit şey için. Harf, bir kelime. Harf, harf, bir harf için. Allah Teala orada o kadar küçültmüş onların dünya isteğini bir şey için, basit. E, ikinci şey neydi?
Harf bize inkalebe ala vecihi.
İnkalebe ala vecihi, yani yüzünü çevirdi. İmandan çevirdi küfre. Evet. Şimdi bugün de var mı bundan? Var. Çok insan var. Bizde de var. Hata yapıyoruz davetçiler. Ne diyoruz? Kardeşim diyoruz gel İslamiyet'te bak işine iyi olur. He? İslamiyet'e gelsen işine iyi gider, ticaretin bol olur. Bu yanlıştır ya. Bu öyle değil. Evet, detaylı olarak diyebilirsin Allah'ın dostu olsan bu yolda Allah'ın bereketi de var. Allah'ın imtihanı da var. O zaman adam diyor ben Müslüman oldum size geleni hiç hayır görmedim. E belki Allah Teala senin paketini o bir tarafından başlattı. İmtihan tarafından. O zaman adam ne diyor? Ya ben siz namazda kıldım bir şey görmedim. Yok mu böyle? Çok var böyle. İşte bu odur. Bak biz de yanlış yapıyoruz davetçiler. Hakikati imanı öğreteceksin. Onun için davetçinin metodu Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem metodu olsun. on üç sene Darul Arkam'da sadece neyi öğretti Resulullah? İmanı yerleştirdi. E biz de insanları önce Allah'ın tazimini, kim olduğunu, kimliğini, mahiyetini, azabını, rahmetini öğreteceğiz Rabbil Alemin'in insanlara. Ondan sonra işte mükafat, müjde filan Ama bugün de çok var böyle. Çıkartın İslamiyet'tedir. Hayır gördü, eyvallah der. Bir musibet geldi ya git sizden bir şey görmedik. İşte sizin geldik böyle oldu falan oldu. Evet. Bu münafıkların bir alametidir. Zaten bu ayetin sebebi nüzulüsü, nüzul sebebi de münafıklar için inmiştir. Allah vasfediyor münafıkları orada. Onun için münafıklar korkarlar. Aralarında bir şey konuşsa derler Muhammed'e inde Rabbi haber verir bizi açığa çıkartır. Korkardılar. O Allah Teala da onlar da meydan okudu. Dedi kul istehzi'u. Edin, alay edin. Allah çıkartır onu dedi. Evet.
Bayanların rükûda tam olarak eğilmemeleri, dosdoğru yapmamaları, namazın durum yapmamalarından dolayı namazın durumu ne olur?